Merhaba abi, kolay gelsin.
Kardeşim hoş geldin.
Abi ben 3 gün önce ekmek almıştım da bu bayatlamış taze değiştirebilir misin abi?
Abicim sana bir şey söyleyeceğim. Mantığına yatıyor mu? 3 gün önce aldığın ekmeği bana şimdi getiriyorsun bayatlamış diye.
Ya abi bana ne? Değiştireceksin.
Sana bir şey söyleyeceğim. Kime götürürsen sana bunu değiştirir?
Herkese.
Üf, ver kardeşim benim ver. Allah affetsin ver. 3 gün önce bayatlamış ekmeği bana getiriyorsun. Ben bunu neye harcayacağım?
Martı'ya verirsin, biraz sevap işte.
Sen ne yapmadın?
Evdeki ekmek yok o yüzden. Hızlı ol biraz ya. Akşam oldu.
Bak cinlerim zaten tepemde. Saçma sapan şeylerle geliyorsunuz buraya. Yok 3 gün önce aldım ekmek bilmem ne bayatlamış. Al. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Kolay gelsin kardeş.
Abi böyle deli insanlar da bu dükkana geliyor ya, ben ne diyeyim ya.